Hepinize merhaba arkadaşlar. Yiğit Kral T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Street Pro oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Yüklemek isteyenler yükleyebilir bu arada arkadaşlar, belirteyim. Ee, böyle gerçek bakın arkadaşlar, bakın gaza basıyorum bakın. Aşağıda da basıyorum. Gerçekçi bir oyundur arkadaşlar. Arabayla hız yapma, sonra teker teker araba seçme var arkadaşlar. Parkur var. Ee, sonra park etme var. Oradan para kazanıyorsunuz. Böyle hız yapıp sollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sollamalar diye çıkar kenarda solladığınız zaman. Böyle arkadaşlar. Güzel bir oyun. Bakın sollamalar üç yazıyor mesela arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar. Güzel bir oyun yani, beğenebileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Şu an e, ben hız yapıyorum. Of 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 of. Baya baya gidiyor ama arabada. Arabada baya gidiyor hızlı yani. Tofaş bu bu arada. Bakın fren. Gördünüz duruş falan yani, çok güzel bir oyun arkadaşlar. El frenine bastım mesela, bak drift atıyor gerçek hayat gibi. Mesela yani. Bu arada arkadaşlar e, ben bu oyunun özelliğini çok beğeniyorum. E, nasıl derseniz yani bakın. Bak ben gaza basıyorum. Bak aşağıda da basıyorum. Frene basıyorum. Frene basıyorum. Bir tek debriyaj yok arkadaşlar ya. Debriyaja basma diye bir şey yok. Öyle bir şey de eklerse oyunun yapımcısı eğer bu videoyu izlerim. İzlerse arkadaşlar. E, yani öyle bir modda bekliyorum. Şu an arkadaşlar bayağı hızlanıyor hızlanıyor. En sonunda duramayıp bir yere çarparsak ne gülerim. Bu arada arabada kırılma fiziği de var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Önden gelen arabayı bir çarpalım. Şuradan bak. Neyse buraya çarpalım. Çarpamadık ki. Zaman kalmadı çarpmaya. Dur olmadı ama. Biraz hızlı çarpsak. Bakın arkadaşlar mesela bakın. Bir dakika şimdi göstereceğim arkadaşlar size. Ayna falan bakın. Arabanın kenarları kırıldı mesela bakın. Öyle bir gireyim bak. Şimdi dışına çıkalım arabanın arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş kırılıyor. Araba nostalji zaten arkadaşlar. Şöyle güzel. Dışı falan çok güzel bu arada arkadaşlar. Ben oyunun sesini kapatacağım da. Dışı çok güzel arkadaşlar arabanın. Arabanın dışı bu arada mükemmel arkadaşlar. Ee, şimdi gidelim bir de arabalara bakalım arkadaşlar.
Araçlara bakalım. Neler var araçlarda, onları da görün bir. Hayır, modifiye istemiyorum. Bakın arkadaşlar. Ya bu para. Ben bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar, bakın. Burada arabalar var. Bunlar yeni gelmiş. Bakın arkadaşlar bu var. Bakın bu var. Peugeot falan var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir videoda bunun e, hilelisini yüklemeyi de göstereceğim arkadaşlar. Onu da bekleyin yani. E, bunun hilelisini de göstereceğim sizlere. Bu şimdi benim yüklediğim hilesiz arkadaşlar. Bu nasıl hileli yüklenir, sonra Minecraft yüklemeyi göstereceğim arkadaşlar size. Minecraft'ta modları nasıl yükleniyor onları göstereceğim arkadaşlar. Beklemede kalın. Bakın bu da Toros. Toros ne kadar gidiyor? Maksimum. Toros maksimum yüzü görüyor şu an. Tofaş'tan yavaş ya. Tofaş daha hızlıydı. Bakın bu yavaş. Virajı alamaz bu arada bu. Bu arabayla takla atarız. Bu virajı alamaz, ben söyleyeyim. Aha bak. Aha bak. Aha. Aa, kaza kaza kaza. Ama bu kazada dayanıklı ya. Daha hala bir yeri kırılmadı. Ve bir dönüş yapalım. Şöyle sollayalım şunu. Bakın drift attık. Arkadaşlar. Bu arada oh oh anam. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Orayı görmeniz lazımdı. Bakın yavaşlattım. Uy. Uy Allah. Dur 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 dur. Topla topla Allah, çarptık çarptık çarptık. Geri geri çıkalım. Bir tane arabaya çarptık zaten. Dönelim bir. Oy ama arkadaşlar ya, dönüşlere gel be. Dönüşlere gel Allah. Evet, bizim çarpış şekli. Bakın burada arabayı tamir edebiliyoruz. Burada arkadaşlar daha özellikleri bitmedi. Bakın arabadan inebilirsiniz. Durması lazım arabanın. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Arabadan inin. Selfie çekin. Arkadaşlar arabanın bir özelliği daha var bak. Gördünüz mü bak, camları indiriyoruz. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Bakın cam inme özelliği var. Daha arkadaşlar sayamayacağım özellikler var. Sonra bakın drone'a geçebiliyorsunuz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Drone'a geçebiliyorsunuz. Bunlar arabanın alt ışıkları. Arkadaşlar bakın. Bu yeşili açtım ya, bakın arabaya. Bakın indirdim bunu. Bakın. Arkadaşlar şu an bu araba içine girip çıkıyor mu? Hayır. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bakın dörtlü. Sağ sol sinyal. Arkadaşlar farlar. Silegeçler. Bir sürü özelliği var arkadaşlar. Bugünlük bu kadar kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.